Çünkü kendisini sevmeyen bir başkasını sevemez. Sen yine mi aç kaldın? Aptal mısın sen? Muhtemelen o gün hiç dışarıya çıkmayacaktı yağmur yağdığı için. Sakın yanımdan ayrılma. Nereye gidiyorsun? Doğru sadece bir tanedir. Peki biz hangisini tercih etmeliyiz? Oğlum, vali olmuşsun ama adam olamamışsın der. Çocuğunuzu değil, kendinizi değiştirmek zorundasınız. Çocuğunuzu değil, önce kendinizi sevmek zorundasınız. Merhabalar, ben Oğuzhan Bal. Bugünkü başlığımız Aptal mısın? Yaşadığım iki olaydan bahsetmek istiyorum. Birkaç yıl önce yeğenimi okuldan almaya gitmiştim ve okulun önünde çıkmasını beklerken yanımda duran bir anne vardı. Çocuğu okuldan çıkınca hemen yanına gitti ve hiçbir şey söylemeden sadece çocuğun çantasını alıp içerisine baktı. Ve çocuğuna dönüp sen yine mi aç kaldın, aptal mısın sen diyerek elini sert bir şekilde tuttu ve götürdü. Çocuk hiçbir şekilde bir şey söylemedi, ağlamadı, cevap vermedi. Belli ki anne ile olan ilişkisi olağan bir şekilde her zaman böyle. Bir diğer örnek ise yağmurlu bir havada kırmızı ışıkta beklerken ortalama 4-5 yaşlarında bir çocuk ve annesi dikkatimi çekti. Yetişkin gibi sohbet ediyorlardı. Yağmurluk ve çizmelerini giymiş bir şekilde belli ki beraber yürüyüşe çıkmışlardı. Yeşil ışık yandıktan sonra çocuk arkasına bile bakmadan karşı tarafa geçip binanın altında çalışan işçinin yanına gitti. İşçi yerin altında çalışıyordu. Sadece kafası görünüyordu. Çocuk barikatın arkasına geçip işçiye bir şeyler sordu ve ardından işçi çalıştığı aletleri bırakıp çocuğa döndü ve sorduğu bütün sorulara cevap verdi. Belli bir müddet sohbet ettiler ve anne kesinlikle müdahale etmedi. Çocuk bütün merakını giderdi, cevaplarını aldı ve annesine dönüp onunla beraber yoluna devam etti. Şimdi bu iki olayı birbiriyle kıyaslayalım. Eğer o işçiyi sen aç mı kaldın, aptal mısın diyen anne yetiştirseydi, muhtemelen çocuğa dönüp ne işin var senin burada, hemen git buradan, görmüyor musun, burayı kapattım ben tarzında bir cevap verecekti. Veya karşıya geçen çocuğun annesi sen aptal mısın, aç mı kaldın diyen anne tarafından yetiştirilseydi, muhtemelen o gün hiç dışarıya çıkmayacaktı yağmur yağdığı için veya çıksa bile elini sımsıkı bir şekilde tutmuş, sakın yanımdan ayrılma, nereye gidiyorsun, görmüyor musun orada çalışma var, çok tehlikeli deyip ona engel olmuştu. İki anne arasındaki temel fark bariz bir şekilde görülüyor.
Sus lan, hadi okuluna.
Eğer sen aptal mısın, aç mı kaldın diyen bir anne ve baba tarafından büyütülürsek, hayatımız boyunca kendi öz ihtiyaçlarımızın bile farkına varamayacağız. Ve hayat böyle devam edecek. Bu tarz birini Ahmet Hamdi Tanpınar Saatleri Ayarlama Enstitüsü kitabında çok güzel bir şekilde betimlemiş. Konuş dedikleri yerde konuşan, enteresan buldukları zaman enteresan olan, yüzüne bakmadıkları gün mevcut olmayan biri.
Enteresan.
Bu tezi ben de destekliyorum.
Bana da çok mantıklı geldi.
Tabi bu arada benim amacım anne ve babaları kötülemek değil. Çünkü psikolojik bir bozukluğu yoksa hiçbir anne ve babanın kötü olduğunu düşünmüyorum. Bütün anne ve babalar iyi niyetlidir. Ancak iyi ile doğru arasında bir fark var. Yani iyi anne baba olmak ile doğru anne baba olmak birbirinden çok farklı kavramlardır. Örneğin bir çocuğun en temel ihtiyacı olan uykunun bir anne ve baba tarafından engellendiğini düşünün. Uykusuz kalması için onu azarlıyorlar, hatta belki de tokat atıyorlar. Olayı böyle anlattığımızda iyi davrandıklarını söyleyemeyiz. Ancak dağın tepesinde karlar içerisinde mahsur kalmış bir aile çocuğunun ölmemesi için uyumasını engellemeye çalışıyorsa her ne kadar kulağa kötü gelse de doğru bir davranıştır. O yüzden iyi ve kötü kişiden kişiye ve toplumdan topluma değişse de doğru sadece bir tanedir. Peki biz hangisini tercih etmeliyiz? Çocuğunun iyiliğini düşünüp aç kaldığı için ona hakaret eden, hasta olur diye korkup üşümesin diye sürekli onu koruyan, mesela yağmurlu havada dışarı çıkarmayan annenin yaptığı mı doğru? Yoksa çocuğunu keşfetmeye olan ihtiyacını engellemeyen, doğayla tanışıp yağmurlu bir hava dahi olsa onunla sohbet ederek yürüyüş yapan annenin yaptığı mı doğru? Çocuklarımız hangi ortamda büyüyorsa onun ortalaması oluyor. İstediğimiz kadar en iyi özel okullara gönderelim, cebimizdeki bütün parayı harcayalım, bütün kitapları okuyup orada yazılanları çocuklarımıza birebir uygulayalım. Ne yaparsak yapalım yine de ailemiz ve çevremiz neyse biz de onların ortalaması oluyoruz. Belki bir anlamda bunları yapmak işe yarıyor gibi görülebilir. Mesela ülkemize sık sık şu hikaye anlatılır. Bir adam çok istediği valilik makamına ulaşır ve vali olduktan sonra yanındakilere babasını ayağına kadar getirilmesini emreder. Sonra babasının karşısına geçip gördün mü? Hiçbiriniz bana inanmadınız ama ben vali oldum der. Baba da oğlum beni ayağına kadar çağırttırdın. Vali olmuşsun ama adam olamamışsın der. Peki bu hikayeyi hiç çocuk açısından düşündünüz mü? Burada kendisi olamayan, hayatı boyunca sadece güç peşinde koşmuş, arkadaşları tarafından hor görülen, ailesi tarafından hor görülen, ezilen, kendini eksik hisseden, hiçbir şekilde kendine güvenmeyen bir çocuğun güç sahibi olursa adam olacağını düşünmesinin hikayesini görüyoruz. Bu çocuğu bu duruma getiren aile ve toplum. Ve bu toplumda yaşayan insanlar mı dünyayı daha iyi bir yere götürecek, yoksa bütün işini gücünü bırakıp dönüp 4 yaşındaki bir çocuğa cevap verip ona güler yüzle davranan bir işçinin yaşadığı toplum mu dünyayı daha iyi bir yere götürecek? Hangisi?
Dişini fırçalamayan bir babanın çocuğundan dişini fırçalamasını beklemesi, aile fertlerinden bir tanesinin bile elinde bir kere kitap görmeyen bir çocuğun okulda başarılı olmasını beklemesi, karısına bağırıp çağıran bir kocanın ya da sürekli kocasına küçümseyen bir annenin çocuğunun başarılı olmasını beklemesi ve diğer insanlara saygılı olmasını beklemesi ne kadar mantıklıdır? Hayatı boyunca ya nasihat duymuş ya da azarlanmış bir çocuğun tüm doğruları bilse de bunları hayatına uygulaması ne kadar olağandır? Bunu ne kadar yapabilir? Bir Çin atasözü şöyle söylüyor. Bilmek yetseydi ilaçların reçetesini okumak şifa için yeterli olurdu.
Niye söylemiyorsun? Geri zekalı mısın?
Sana çekmişim.
Sus lan, hadi yürü bakayım.
Peki ne yapmalıyız? Öncelikle anne miyiz, baba mıyız yoksa bir gardiyan mıyız? Buna karar vermemiz gerekiyor. Bitki mi yetiştiriyoruz yoksa bir insanın gelişimine tanık mı oluyoruz? Buna karar vermemiz gerekiyor. Bir anne babanın önce kendini tanıması, kendi iç dünyasını keşfetmesi ve nasıl bir ortamda yetiştiğini anlaması gerekiyor. Bu konuları düşünüyorum, öyleyse özgürüm, ben kimim ve Arzu Prangaları videolarımdan daha detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Yani siz çocuğunuzda hangi özellikleri görmek istiyorsanız öyle biri olmak zorundasınız. Çocuğunuzu değil, kendinizi değiştirmek zorundasınız. Çocuğunuzu değil, önce kendinizi sevmek zorundasınız. Çünkü kendisini sevmeyen bir başkasını sevemez. Çocuğunuza değil, önce kendinize güvenmeniz gerekiyor.
Çok akıllı çocuk canım, bana çekmiş. <laughs>
Hayatı boyunca azarlanan ve nasihat işiten bir canlının sevildiğini düşünmesi mümkün değildir. Çocuklarımızın sevgiye layık olduğunu ve hangi şartta olursa olsun onları seveceğimizi göstermemiz gerekiyor. Erich Fromm, sevilmemekten korkan biri sevmekten de korkar diyor. Yani biz çocuğumuzu ne kadar seversek o kadar sevgi dolu olacaktır ve ne kadar sevgi dolu bir toplumda yaşarsak dünya o kadar iyiye gidecektir. Barış Manço'nun da şarkısında söylediği gibi Ali yazar, Veli bozar, küp suyunu çeker azar azar. Sevgiler.
Ali yazar, Veli bozar, küp suyunu çeker azar azar. Üzülmüşün neye yarar, keskin sirke küpüne zarar.